Şeyi getir bakayım. Getireyim mi şeyi? Gel başkan öne geç.
Tamam abi.
Gel başkan gel.
Sen yukarı çık abi.
Bunlar bizim attıklarımız.
Nerede Kango? Abi
Alın abi.
Şunu da aç.
Bu çok şey.
O tarafa da geçebiliriz.
Bence bu tarafa geçelim.
Geçtiğimiz hafta Beşiktaş'ın bir erteleme maçı oynandı Antalyaspor'da, Vodafone'da. Ben de oradaydım. Müsabakanın deprem saati olan 4. dakika 17. saniyesinde inanılmaz bir duyguseli yaşattı bize taraftarlarımız. Maç durdu ve bütün tribünlerden oyuncaklar atıldı. İnanın o gün o anda hıçkırıklara boğulduk. Çok duygulandık. Bugün de işte hem bu oyuncaklar burada çocuklarımıza iletilmek üzere, ayrıca içerisinde gerek giyim malzemeleri, gerek temizlik hijyen malzemeleri sağ olsun kulübümüz tarafından buraya sevk edildi. Biz İskenderun Derneği olarak bunları şu anda teslim alıyoruz. Şehirde kurulmuş olan çadır kentlerde, konteyner kentlerde hem çocuklarımıza oyuncakları dağıtacağız, hem ihtiyaç sahiplerine gelen malzemelerden dağıtımları yapacağız. Ben burada başta bu organizasyonda emeği geçen herkes tabii ki, Kulüp Başkanımız Sayın Ahmet Büyükçebi, yönetim kurulu üyelerimiz, tüm taraftarlarımız, tüm camia, büyüğünden küçüğüne öyle bir sahiplendiler ki bu hadiseleri. Hiç kendimizi hiç yalnız hissetmedik. Hepsine buradan bölgemiz adına şükranlarımı, teşekkürlerimi iletiyorum.
Hadi yallah. Her şey çocuklar için.